Evet arkadaşlar, bugün size YouTube'da profilinize nasıl link kopyalanır koyulur onu göstereceğim. Şuradan YT Studio'ya girin. Play Store'dan yüklüyoruz. Şuradan profilimizin olduğu yer. Şurada. Bakın şurada profilimiz var. Oraya tıklayın. Tıkladığınız zaman şurada kalem işareti var. Oraya tıklayın. Şurada da bağlantılar kısmı var. Buraya tıklayın. Ekle kısmına basın. Başlık. Başlığı istediğiniz yazın. Ben koyacağımız linkin şeyini koyuyorum. Linki koyuyorsunuz kopyalayıp. Bakın şimdi şuradan kaydet diyorsunuz. Buradan gelip YouTube'a girin. Emin olmak için. Sonra şurada profilinize girin. Girdiniz. Şunu denemek için yapmıştım. Şimdi bak şurada var. Tıkla.
ليش طيح الخرج طيح الخرج طيح الخرج. ويلي ويلي ويلي.
Link çalışıyor. Demek ki olmuştur. Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz. Bay bay.